Arkadaşlar merhaba. Ee, örnek beşi çözeceğiz. Ee, örnek beşi birlikte okuyalım. Bir fazlı transformatörde iki yüz yirmi üç bin volt elli hertz'de yapılan boşta çalışma deneyinde primer sargı gerilimi iki yüz yirmi volt, ampermetreden iki nokta üç amper, wattmetreden elli watt okunmuştur. Kısa devre deneyinde ise primer sargıya bağlı voltmetreden on dokuz nokta üç volt, ampermetreden yüz elli amper ve wattmetreden bin iki yüz elli watt okunmuştur. E, primere indirgenmiş devre parametrelerini hesaplayınız. Yani e, demir direnci, mıknatıslanma reaktansı, ne var başka? Primer sargı empedansı ve sekonder sargı empedansını hesaplamamız gerekiyor arkadaşlar. E, bizim boşta çalışma deneyine ilişkin eşdeğer devremiz şu anda e, görüyorsunuz. V bir gerilimi uygulanıyor. Bir e, primer sargımız var. E, bunu e, çoğu zaman ihmal ediyoruz arkadaşlar. Boşta çalışma deneyimini e, yapıp sonuçlarını uygularken, yani sonuçları nedir? Demir direnci ve mıknatıslanma reaktansını hesaplamak için yaptığımız hesaplar. E, bir de bu devrede demir direnci ve mıknatıslanma reaktansını görüyorsunuz arkadaşlar. E, burada şimdi ilk etapta e, ölçmüş olduğum e, güç, gerilim ve akım değerlerini boşta çalışma deneyi için değerlendirmek istiyorum. Mesela e, primer sargı gerilimi iki yüz yirmi volt diyor arkadaşlar. Primer sargı gerilimi dediğimiz burada V bir gerilimi. E, V bir gerilimi iki yüz yirmi volt. E, şuradan geçen akım I sıfır akımı iki nokta üç amper ve elli wattlık bir güç okunmuş wattmetreden. E, bu elli wattı ben e, sanki demir direncinde harcanıyormuş gibi düşüneceğim arkadaşlar. Dolayısıyla primer sargı e, empedansını dikkate almıyorum burada. Çünkü muhtemeldir ki e, demir direnci R bir sargı e, primer sargı direncinden oldukça e, büyük bir değere sahip. Güç bağıntısı P sıfır eşittir V bir I sıfır cos phi sıfırdan arkadaşlar. E, güç katsayısını yalnız bıraktığımızda gücü paya yazıyoruz. elli watt, e, iki yüz yirmi bölü iki nokta üç, yani iki yüz yirmi volt çarpı iki nokta üç amper. Buradan güç katsayısı sıfır nokta sıfır doksan sekiz. Zaten boşta çalışma deneyinde arkadaşlar reaktif ağırlıklı bir e, güç çekiliyor. Dolayısıyla güç katsayısının sıfıra yakın olması, güç e, bu açının da doksan dereceye çok yakın olması gerekiyor. Zaten burada seksen dört nokta otuz iki derece buluyoruz.
E, açımızı. Devam edelim. E, demir akımı arkadaşlar, yani demir direncinden geçen akım, e, boşta çalışma akımı ve cos phi sıfırın çarpımıydı. Zaten iki nokta üç amper e, ampermetre gösterdi. Yani soruda verilen bilgi bu. E, ben bunu güç katsayısıyla çarparsam o da sıfır nokta sıfır doksan sekizdi. E, benim demir akımım sıfır nokta iki yüz yirmi beş amper. Demir direnci ise arkadaşlar demiştik ya R bir ve J X biri ihmal ediyoruz bu soruda. Görmüyoruz. Dolayısıyla burası eğer e, kısa devre gibi düşünülürse e, V bir gerilimi doğrudan direnç üzerinde okunur. Yani demir direnci V bir bölü e, demir akımı. Dolayısıyla dokuz yüz yetmiş yedi ohm. Aynı stratejiyi e, mıknatıslanma reaktansı için de kullanacağım. Yani ne yapacağım? Şuradaki primer sargı gerilimi doğrudan mıknatıslanma reaktansında da görülür. Dolayısıyla e, V bir bölü I M yapmam lazım. Öncesinde mıknatıslanma akımımı bu sefer boşta çalışma akımının sinüs bileşeni olarak düşünüp hesaplıyorum. iki nokta yirmi sekiz amper. Burada yerine yazdığımda e, doksan altı ohm bulmuş olduk mıknatıslanma reaktansını. Yani boşta çalışma deneyi sonuçlarını kullanarak demir direnci ve mıknatıslanma reaktansını hesaplamış olduk arkadaşlar. Şimdi ikinci aşamada e, kısa devre deneyi sonuçlarını kullanarak R bir, J X bir, R iki üssü ve J X iki üssü yani direnç ve reaktansları hesaplayacağız. E, bizim kısa devre deneyimizin bir e, kriteri vardı. O da şuydu. Sargıdan nominal akımı e, geçirecek şekilde bir V K gerilimi uygulamam gerekiyordu arkadaşlar. Zaten bu iki değeri soruda vermiş. Bakın kısa devre deneyinde primer sargıya bağlı voltmetre on dokuz nokta üç volt. Yani V K on dokuz nokta üç volt. E, ampermetre ise yüz elli amper gösteriyor. Wattmetre bin iki yüz elli watt arkadaşlar. Dolayısıyla primere indirgenmiş devre parametrelerini hesaplarken yine güç bağıntısını kullanacağım arkadaşlar. bin iki yüz elli watt eşittir V K on dokuz nokta üç I N yüz elli çarpı cos phi K. Cos phi K'yı buradan sıfır nokta kırk üç, açıyı da altmış dört derece buluyoruz arkadaşlar. Şimdi bir mantık yürütelim. Burada bir devre görüyorum ben. E, devreye uyguladığım gerilim belli.
Çekilen akım da belli. O zaman devrenin toplam empedansını arkadaşlar Z K eşittir V K bölü I N'den sıfır nokta on iki seksen altı ohm buluyorum. Bunun yani bu tabi bir genliktir. Ee, yani empedansın genliğidir arkadaşlar. Empedansın e, kosinüslü, kosinüslü bileşeni direnci, sinüslü bileşeni reaktansı verecektir. Dolayısıyla R K yani R bir artı R iki üssü eşittir empedans çarpı cos fi K'dan arkadaşlar e, sıfır nokta sıfır elli beş ohm, reaktansı da sıfır nokta yüz on altı ohm buluyorum. Biraz önce de ifade etmiştim. R K eşittir R bir artı R iki üssü. R biri R iki üssüne eşit kabul ediyoruz. Dolayısıyla R K bölü ikiye eşit olur. Bu da yirmi yedi nokta beş miliohm'dur. Bu benim R bir direncim ve R iki üssü yani e, sekonder sargı direncinin primere indirgenmiş değeri. Arzu edersek arkadaşlar ki burada e, hesapladık. R iki yani sekonder sargı direncinin gerçek değerini hesaplarken e, indirgenmiş değer bölü dönüştürme oranının karesi. Dolayısıyla şurada bulduğumuz bir değer var. Onu dönüştürme oranının karesine bölüyoruz. iki yüz yirmi bölü üç bin bunun karesi alındığında R iki sargı direnci beş nokta on bir ohm olarak hesaplanır. Devamında e, reaktans için de aynısını yapıyoruz. X K eşittir X bir artı X iki üssü. X K'yı hesaplamıştık. X bir eşittir X iki üssüden e, o da eşittir X K bölü ikiden elli sekiz miliohm bulduk. E, reaktansın gerçek değerini hesaplamak istiyorsak e, indirgenmiş değeri dönüştürme oranının karesine böldük ve reaktansı da on nokta yetmiş sekiz ohm olarak hesaplamış olduk. Dolayısıyla kısa devre deneyini e, gerçekleştirdik ve e, ölçüm sonuçlarına göre arkadaşlar transformatörün primer ve sekonder bir faz sargı empedanslarının e, direnç ve reaktans bileşenlerini bulmuş olduk.